Evet, bugün okuyacağımız kitabımız Ege ile Gaga serisinden Boncuklar Nereye Gitti? Merhaba arkadaşlar. Daha önce hiç yürüyen bir boncuk gördünüz mü? Ben de görmemiştim. Ta ki Gaga ile birlikte anneme kolye yapana kadar. Meraklandınız değil mi? Hadi gelin size boncuk sandığımız şeyin aslında ne olduğunu anlatayım. Annem rengarenk boncukları çok sever. Ben de onun gülümsemesini çok severim. Annemi mutlu etmek için ona boncuktan kolye yapmaya karar verdim. Gaga ile boncuk kutumu alıp bahçeye çıktık. Gaga hangi rengi seçeceğine bir türlü karar veremiyordu. Hangi ipi seçsem acaba? Sarı mı, mavi mi? Turuncu da çok güzel. Sonunda olan oldu ve Gaga boncuk kutusunu devirdi. Gaga boncukları toplarken diğerlerinden farklı bir boncuk buldu. Oo, bu boncuk ne güzelmiş böyle. Gerçekten diğerlerinden farklı bir boncuktu. Onu diğerlerinin yanına koyduk. Sıra ip seçmeye gelmişti. Boncuk kutusundan yeşil ipi aldım. Sırayla iki yeşil bir mavi boncuk dizdim. Sıra Gaga'nın bulduğu siyah boncuğu kullanmaya gelmişti. Fakat boncuk kutuda değildi. Hey Gaga, acaba siyah boncuğu sen mi aldın? Boncuğu Gaga almamıştı. Peki o zaman neredeydi? Hemen etrafı aramaya başladık. Gaga bahçenin etrafında dönüp durdu. Sonunda bir değil iki tane boncuk buldu. Onları alıp kutumuzun içine koyduk. Tam kolye dizecektim ki bu kez her ikisi birden yine yok oldu. Gaga ile ne yapacağımızı konuşurken bir anda yeniden ortaya çıktılar. Bu işte bir gariplik var dedim Gaga'ya. Gaga da ne olduğunu anlayamamıştı. Boncuklar hareket ediyor olabilir mi Ege diye sordu. Belki de rüzgar onları hareket ettiriyordur diye düşündüm ama öyle olsaydı diğer boncukların da yer değiştirmesi gerekmez miydi? Sonra aklıma bir fikir geldi. Hadi Gaga, arkamızı dönüp yavaşça yürüyelim. Bakalım neler olacak. 3 deyince dönüp bakarız dedim. Yavaşça yürümeye başladık. 1, 2, 3 derken dönüp baktık. Bir de ne görelim, bizim boncuklar yürüyordu. Meğer bizim boncuk sandığımız şey böcekmiş. Bu ilginç böcek hakkında hemen araştırma yaptım. En sonunda adını buldum. Tesbih böceği. Gelin size bunu çizerek anlatayım. Tesbih böcekleri tehlike anında korumak için yuvarlanır. Böylece tesbih tanesi gibi boncuk şeklini alır. İşte bunun için ona tesbih böceği deniliyor. Bu böceklerin su ya da karada yaşayan pek çok türü vardır. Kabukları parçalardan oluştuğundan kolayca yuvarlak şeklini alabiliyorlar. Ayrıca 14 bacağıyla da hızlı hareket edebiliyorlar. Tesbih böceklerini bahçeye bıraktık. Yavaş yavaş uzaklaşmalarını izledik. Sonra da annemin kolyesini tamamladık. Annem kolyeyi görünce tatlı gülümsemesiyle beni kucakladı. Yeni şeyler öğrendiğim, annemin mutlu olduğu güzel bir gündü. Çok güzel bir gündü.